Ülkemiz bitkisel üretimin tamamında kendi kendine yetebilirlik oranı şu anda yüzde doksan yediye ulaşmış durumda. Bunu tohum sektörü özelinde düşünürsek de kendi tohumunu bu topraklarda üretim oranı yüzde doksan yedi olmakla birlikte bugün net bir ihracatçı bir ülke konumunda ve yüz otuz iki ülkeye ihracat eden bir ülke durumunda. iki bin on iki yılında altı bin üç yüz altmış sayılı kanunla birlikte büyükşehir belediyelerimizin sınırları il mülki idareleri sınırları olarak belirlenmiş ve bu kapsamda özellikle kırsal kalkınmayı teşvik etmek, kırsalda üreticilerimizi eğitmek ve kırsal kalkınmanın yanında diğer projelerle ilgili ciddi bir misyon üstlenmiş. Biz bu misyona istinaden de belediyeler bugün tohum dağıtımı gibi konularda da faaliyet göstermekte, bu tür projeler oluşturmakta. Bizler Türkiye Tohumcular Birliği olarak tohum dağıtım projelerini ciddi manada destekliyoruz. Ancak bu alımlarda özellikle ithal etme ya da ithal şartının konulmasında çok yanlış bulduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Bunu e, buradan da bir kez daha belirtmek istiyorum. Yonca özelinde de bir rakam vermek istiyorum. Son on yılda e, yonca tohumunda on bir kat bir büyüme söz konusu ve iki bin yirmi üç yılı sertifikalı yonca tohumu üretimi miktarı da dört bin ton. Şimdi e, dört bin ton üretilen bir e, yılda iki yüz ton ürünü bulmamak mümkün mü? Elbette mümkün. Biz bu konuda yeterli piyasa araştırmalarının yapılmadığını düşünüyoruz. E, ve bunun e, hem e, Türkiye tohum sektörüne hem de ülke ekonomisine zarar verdiğini düşünüyoruz. Türkiye Tohumcular Birliği e, bir çatı kuruluşu olarak tohum, fide, fidan gibi, süs bitkileri gibi tüm konularda seksen bin üyeyi temsil etmekle birlikte her türlü talebi karşılamak üzere yirmi dört saat boyunca aranabilecek bir kurumdur. Elbette istenilen çeşitleri, istenilen e, özellikle en kısa sürede ve en ekonomik şekilde tedarik edebilir bir kurumdur. Şöyle ki e, bildiğiniz gibi seksen bin üyemiz var dedik. Bunun dört bini e, tohumda, fidede, fidanda ve süs bitkilerinde faaliyet gösteren firmalar. Bu firmalarda dediğim gibi en kısa sürede ve en uygun fiyata bulabileceğimizi, tedarik edebileceğimizi de buradan bir kez daha beyan etmek istiyorum. Türk çiftçisine bir destek verilecektir, hem de ülke ekonomisine bir destek verilecektir. Millilik ve yerlilik de bunu gerektirir. Milli duruş da bunu gerektirir. Biz ülkemize, çiftçimize fayda sağlayacaksak ancak bu şekilde fayda sağlayabiliriz. Gelişen büyük bir sektörümüz var. Bugün net ihracatçı olan bir sektörümüz var. Madem ülkemize, ülke çiftçimize destek verilecekse lütfen milli ve yerli çeşitlerin ülkemizde adaptasyonu sağlanmış milli ve yerli çeşitlerin tercih edilmesi dediğim gibi hem ülke çiftçisine katkı sağlayacaktır, hem ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır, hem de ülkemize katkı sağlayacaktır.
Döviz çıktısının ülkemize hiçbir zaman faydası olmamıştır. Ne olur bu sektörü çok daha büyük coğrafyalara ulaşmasına hem yardımcı olsunlar hem de destek olsunlar.